Bunlar kendinden eriyen dikişler. Artık sezeryen izi ne kadarsa bu ameliyattaki izler de o kadardır.
İz kalıyor mu? Ve ne kadar kalıyor? Bu kadarcık. Evet, estetik cerrahi yapılıyor çünkü.
Bir küçük iç çamaşırının veya bikininin içinde kalacak şekilde.
Evet, şekilde.
Evet.
Bunu da buna göre tabii düşünerek yapıyorsunuz.
İzler tabii ona göre planlanıyor. Çizimler o şeyler göz önüne alınarak, o parametreler göz önüne alınarak yapılıyor.
Ağrılı bir operasyon mu? Yani operasyon sonrası süreç ağrılı mı? Hep ağrıdan korkar özellikle bayanlar.
Evet.
Ameliyat sonrası o gerilen bölgede, ameliyat yerinde ağrılar oluşur mu diye bize de çok soran, mail atan izleyicimiz var.
Evet. Gülay Hanımcığım, ben hep programlarda şunu özellikle vurguluyorum. Bizlerin hekim olarak ilk vazifemiz hastanın ağrısını kesmektir. Dolayısıyla ameliyattan sonra da hastalara ağrı yaşatmamak, en azından onları çok rahatsız edecek ağrılar hissettirmemek bizim birinci vazifemiz.